Evet arkadaşlar merhaba. AYT'de Ankara birinci denemeyi çözüyoruz şimdi birlikte. Şimdi ilk önce göz kusuru ile ilgili bir sorumuz vardı. Bu şekilde verilen göz kusurunda aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bu biliyoruz ki biz sarı benek dediğimiz bir benek vardı şurada. Görüntünün düştüğü yerdi. Burada bakıyoruz görüntü bir sarı beneğin önüne düşmüş, arkasına düşmüş. Yani görüntü net bir şekilde düşmemiş. Biz bu göz kusuru ile ilgili ne diyoruz? Astigmat hastalığı aslında bu şekilde verilen göz kusuru. Astigmat hastalığı kavislenme sonucu oluşuyor. Korneadaki veya mercekteki ve silindirik mercekle düzeltiliyor arkadaşlar. Görüntü bozukluğudur. Yani kişi şekilleri net bir şekilde göremez. Buna göre hangisi doğrudur demiş. 1 ve 2. öncüllerim doğru. Cevap anahtarında Adana diyor bu sorunun cevabına. Ama cevap Denizli olacaktı. Yani silindir kenarlı mercekle düzeltilir ve düzensiz kavislenme sonucu oluşmuştur olacaktı. 29. soruya baktığımızda X, Y, Z diye bezler vermiş. Hangileri ortaktır demiş. X pankreas, Y böbrek üstü bezi, Z ise karaciğer. Bunlar için hangileri ortaktır? Şimdi kandaki glikoz miktarını düzenleme. Neden? Şimdi kandaki glikoz miktarını bir X'teki insülin glikagon hormonu düzenler. Karaciğer glikojen depoluyor ve gerektiğinde bunu kan şekerimiz düştüğünde glikojeni yıkıp glikoz şeklinde kana gönderebiliyor. Bu yüzden düzenler. Böbrek üstü bezinde de adrenalin mesela noradrenalin gibi hormonlarda kan şekerimizi yani glikoz miktarımızı düzenler. Bu yüzden cevap Edirne olacaktı. Hormon aşağıda verilenlerden hangisi insanın normalden fazla idrar oluşmasına neden olmaz demiş. Şimdi vazopressin yani ADH hormonu suyun geri emilmesini sağlayan bir hormon biliyorsunuz ki. Su ne kadar çok geri emilirse o kadar çok kişi az idrara çıkar. ADH fazlalığı demek de suyun geri emiliminin çok olması demek. Yani kişinin az idrara çıkması demek. İdrar oluşturmasına neden, fazla idrar oluşturmasına neden olmaz bu yüzden cevap Ceyhan'da. 31'de bitki hücresinde görülen olaylardan kloroplast organelinde gerçekleşmez demiş. Kloroplastı biliyoruz ki biz bitki fotosentez yaptığı organel. Yani bitki havadan karbondioksit, topraktan suyu alır ve açığa glikoz ve oksijen çıkartır. Yani oksijen tüketilmez, oksijen açığa çıkar arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa olacaktı. Oksijenin tüketildiği organel mitokondridir. Çünkü oksijenle solunum yapıyor orada.
32. soru santral dogma sorusu. 1 ile gösterilen yer replikasyon yani DNA'nın kendini eşlemesi. 2 transkripsiyon yani yazılma. 3 translasyon yani okuma. Şimdi su açığa çıkması diyor. Biliyoruz ki sentez reaksiyonlarında açığa hep bir su çıkar. Üçü de sentez olduğu için, üçü de bir şeyler sentezlediği için üçünde de su açığa çıkar. Amino asit harcanması demiş. DNA molekülünde amino asit yok biliyoruz ki. O yüzden DNA kendini eşlerken amino asit harcanmaz. Nükleotit harcanması demiş. Protein sentezi olurken burada üçüncü kısmımda nükleotitim yok, amino asitleri harcarım. O yüzden 3 de yanlış. 3'ü için ortak olan sadece su açığa çıkması. Yalnız 1 olacaktı cevap. 33. soruda bir deney düzeneği verilmiş. Burada çok önemli bir nokta var. Parantez içinde vermiş soruda ama dikkat etmeniz gerekiyor. KOH karbondioksit tutucu bir maddedir. Şimdi çimlenen tohum fotosentez yapacak normalde. Fotosentez yapması için karbondioksite ihtiyacı var. Ama KOH burada olduğu için karbondioksit tutacağı için bu tohum ne yapamayacak? Çimlenemeyecek. O zaman bu deney düzeneğinde bu imlecin 1'e doğru gitmesinin nedeni ne? Tohumların oksijenli solunum yapması. Yani atmosferden tohum oksijeni alacak ve imleç ne olacak? Bir yönüne doğru gidecek. Çimlenen tohum bu yüzden fotosentez yapamaz. Zaten tohumlar çimleniyorsa eğer fermentasyon yapamaz arkadaşlar. Ki fermentasyon zaten oksijensiz solunumdur. İmleç hareket etmez yapsa bile. O yüzden cevap 1 olacak. Yalnız 1 yani Adana. Sinir hücresi ile ilgili hangisi beklenemez diyor. Sinir hücreleri biliyorsunuz ki sentrozomlarını kaybetmiştir. Sentrozomlarını kaybettiği için de bölünemezler. Yani ne yapamazlar? Replikasyon yapamazlar. Ama sinir hücrelerinde ribozom kümeleri var. Bu ribozom kümeleriyle de protein sentezi yapabilirler. Yani transkripsiyon ve translasyon olaylarını yapabilirler ama replikasyon yapamazlar. Cevap yalnız 1 olacaktı. Hücre bölünmesiyle ilgili görülenlerden hangileri doğru verilmiştir diyor. A mitoz, B mayoz. Şimdi kardeş kromatitlerin ayrılması anafazda oluyor biliyoruz ki. Mitozun anafazında, mayozun da anafaz ikisinde oluyor. Birinci öncül hem A'da hem de B'de olacak. Buna göre baktığımda iki şık kalıyor bana geriye, C veya Edirne. Homolog kromozomların parça değişimi yani crossing over mayoz bölünmede vardır. Yani B tarafında olacak. Aslında şıkkım direkt çıktı Edirne diye ama bakalım. Sitokinez yani sitoplazma bölünmesi hem mitoz sonucunda hem de mayoz sonucunda olur. İkisinde de olur. Kromozom sayısının korunması ise mitoz bölünme sonucunda oluşan hücrelerde kromozom sayısı değişmez, sabit kalır biliyorsunuz. DNA niteliği farklı hücrelerin oluşması yani DNA miktarı yarıya inmiş, iki farklı hücre oluşması. Bu da ne demek arkadaşlar? Mayoz bölünme sonucunda oluşuyor. Yani cevabım buna göre baktığımda ne geliyor bakalım.
1'e dedik. Homolog kromozomların parça değişimi 2'de olacak. Sitokinez ikisinde de olacak. Kromozomların sayısının korunması mitoz. DNA niteliğinin farklı hücrelerin oluşması da mayozdu. Cevap Ceyhan geliyor arkadaşlar. 36. soruda protein sentezi vermiş. 199 tane tRNA varmış. Şimdi mRNA o zaman 200 tane vardır diyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar 3 tane kodonum var benim. Durdurucu stop kodonlarım. Biz bunları kodluyoruz. Uy anam anam UAA, uy garip anam UGA, uy anam garip UAG. Bu 3 tane kodonun tRNA'da herhangi bir karşılığı yoktur. tRNA'da karşılığı olmadığı için mRNA'da 200 tane kodonum bulunur. Sentez sırasında açığa çıkan su dediğinde ise N-1 su çıkar biliyorsunuz ki. 199 tane tRNA varsa o zaman 198 tane su açığa çıkmış demektir. DNA'nın ilgili gen bölgesindeki nükleotit sayısı, DNA'nın iki iplikli olduğunu biliyoruz. Şimdi kodon dediklerimiz üçlüdür. Üçlü dizilim yani adenin, guanin, sitozin üçlü. 200 tane kodon varsa 200'ü 3 ile çarptığımızda 600 tane bir DNA'da nükleotit oluyor. Yani DNA'nın bir zincirinde. DNA'mda 2 tane zincir olduğu için o zaman çarpı 2, 1200 tane nükleotit olur benim DNA'mda. Buna göre cevabım ne geldi? Denizli geldi. 37. sorumuzda oksijen, oksihemoglobin bölü bikarbonat iyonu en yüksek olan damarım hangisidir demiş. Yani en temiz kanı hangi damarım taşır diyor. Çünkü oksijen miktarımın en fazla olduğu damarı soruyor bana. Baktığımda sol tarafımın temiz, sağ tarafımın kirli kan olduğunu biliyorsun. Bu soruları her zaman kalbimize göre düşünüyorduk, unutmayalım. O zaman bakıyorum kalbimden çıkacak olan ilk damarım en temiz kanımdır. Yani kim oluyor? Bir, benim en çok oksijen taşıyan kanım oluyor, damarım oluyor arkadaşlar. Cevap 1 olacak, yani akciğer toplar. 38'e baktığımızda X için biri pozitif, biri negatif simbiyotik ilişki. Yani birinin zarar, birinin yarar gördüğü. Mesela bitki, parazit bitkiden bahsedelim. Ne yapıyor bu parazit bitki? Bir bitkinin üzerine emeçleriyle konuyor ve o bitkinin işte suyunu, mineralini ve inorganik, organik maddelerini emiyordu. Yani bitkiye zarar verirken kendi besleniyor. Parazitizm, biri pozitif, biri negatif. X dediğimiz parazitizm olacak. Yani C ve D şıklarından biri. Y'ye bakıyorum, ikisi de pozitif. Yani ikisi de ne oluyor? Mutlu. İkisi de yarar sağlıyor. Bu mutualizmde kodlamıştık biz. Mutualizme L koyduğunuzda mutlu alizm oluyor. Yani İkisinde pozitif olduğu. O zaman Y mutualizm diyoruz. Z ise kommensalizm, yani birinin yarar sağladığı, diğerinin negatif, yani negatif değil pardon, nötr olduğu durum. Mesela köpek balıklarıyla ekenis balıklarına örnek vermiştim buna. Köpek balıklarının etrafında gezen küçük ekenis balıkları köpek balığından korunuyor. Diğer balıklar bunu yemesin diye köpek balığının etrafında duruyor ve korunuyor. Bir de köpek balığının yediği yemlerin arta kalanlarıyla besleniyorlar. Yani ekenis burada pozitif ama köpek balığına bir yararı yok ekenislerin. O yüzden nötr. Cevap Ceyhan olacaktı. 39. soruda refleksler hayvanlarda belirli uyarılara karşı verilen ani değişmez tepkilerdir. Bir bebeğin annesini emmesi, limon gören bir bireyin ağzının sulanması reflekslere örnektir diyor. Refleksler için hangileri doğrudur? Bazıları doğuştan gelirken bazıları sonradan kazanılabilir. Mesela piyano çalma, bisiklet sürme sonradan kazanılan bir reflekstir. Doğru. Sinir sisteminin denetiminde gerçekleşir. Evet, omurilik soğanımız ya da göz, orta beynimizde göz bebeğimizin göz bebeğimizin küçülüp büyümesini kontrol ediyor. Doğru. Sonradan kazanılan reflekslerde öğrenmenin de rolü vardır. Tabii ki de bisiklet sürmek, piyano çalmak, yüzmek gibi bunlar hepsi öğrenmenin getirileridir. O yüzden cevabımız hepsi yani Edirne olacaktı. 40. soruya baktığımızda bir kabın içine X miktarda glikoz ve dışarıdan %2'lik glikoz içeren bir hücre koymuş. Tek hücreli bir canlı konulmuş. Glikoz erişimi bilinmeyen bir besiyere konuluyor. Bir süre sonra besiyerinde hiç glikoz kalmadığı görülüyor. Bu canlının bu süre içinde ortamdaki glikoz moleküllerini alabilmek için hangileri gerçekleştirdiği kesindir diyor. Şimdi bu soruyu 1-3 yapanlar çok oldu. Şimdi arkadaşlar glikozu tek hücreli bir canlı kolaylaştırılmış difüzyonla da endositozla da çok yoğundan az yoğuna içeriye alabilir. Ama aktif taşıma dediğimiz olay da az yoğundan çok yoğuna biliyorsunuz ki. Dışarıdaki kapta hiç glikoz molekülü kalmamış. Yani bu demek oluyor ki bir süre sonra eşitlendikten sonra dışarıdaki kaptan az yoğundan çok yoğuna, yani hücrenin içine madde geçişi olmuş demek oluyor. O yüzden biz bu soruda diyoruz ki kesinlikle aktif taşıma yapmıştır. Glikozu ilk başta alırken çok yoğundan az yoğuna kolaylaştırılmış difüzyonla da veya endositozla da alabilir. Bundan emin olamam ama kesinlikle az yoğundan çok yoğuna geçiş yaptığı bir aşikar. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Bu denememiz de burada bitti.